Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on abone olduk. Bir sürprizim var size. üç, iki, bir. O on aboneye özel böyle bir tane şey yaptım. Şimdi bunun içine, bunun içi, için dışını T N T ile kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Şeyi yaptım. Şimdi koymayı unutmuşum. Bu kızıl taşları koymaya başlıyorum. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Oğlum niye gelmedi ki ya? Allah Allah. Hmm. Deli ediyor beni ya. Heh, buldum. Oh. Evet arkadaşlar. Yeah, artık on aboneyim. Sanırım oyunum çekiyor. Arkadaşlar oyunum çekiyor. Evet. on. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Teşekkür ettim. Teşekkür ederim. on abone ettiniz beni. Yuhu. Artık on aboneyiz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.